Bir başka tarifle yine buradayız.
Evet, tekrar hoş geldin Sefacığım.
Hoş bulduk.
Nasıl Güneydoğu mutfağı farklı mı?
Güneydoğu mutfağı bayağı farklı. Ben de tariflerimde bayağı yer veriyorum Güneydoğu mutfağına. Oldukça pratik ve oldukça lezzetli. Başka lezzetli tarif yine sıra dışı Recai Bey tariflerinden birisi.
Evet.
Ne bu tarif Recai Bey?
Aslında bunun ismi bana göre kuşbaşılı tava. Ama ben kuşbaşı değil de daha küçük eti doğratıyorum.
Evet.
Yani kavurmalık et gibi. Ve yanına böyle etin ayarına göre e, bir iki tane yeşil biber, bir tane kapya biber, küçük bir domates, bir miktar da soğanla bunu lezzetlendiriyorum. E, malzemelerimiz yine bu sefer de tabanına patlıcan, patates koydum ama isterseniz yine patlıcan da koyabilirsiniz.
Patates. Tabii.
Ama ben bir farkındalık yaratmak için bunu patatesli, öbürünü de e, kilis tavayla e, patlıcanla yapıyorum.
Burada ben bir şeye dikkat ettim.
Hı hı.
Ee, etleri ve sebzeleri öyle bir doğramış ki Recai Bey.
Evet.
Etler tam piştiği an sulu sulu kaldığında bütün sebzeler pişmiş olacak.
Aynen.
Aslında tam boyları da önemli bir denge unsuru.
Bu da şey, fare dişi deriz buna. Fare dişi doğramalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla başlayacağım şey, yapacağımız tepsiler var ama ben bu, bunu az geleceği için e, başka bir tepside harmanlamayı tercih ediyorum.
Tabii. İkimiz de boylu postlu ömrümüzü
Evet, soğanımızı koyduk. Yani bu arada oranı görmeleri için ayrı ayrı koyayım. Domatesimizi koyduk etin yanına. Kapya biberimizi koyduk ve yeşil biberimizi koyduk. Yani oranlar bu şekilde arkadaşlar. Buna göre e, etimizin aşağı yukarı et kadar da sebze girdi.
Evet.
Malzeme ucuza geldi.
<laughs> Porsiyon arttı. Burada da yine Güneydoğu baharatlarımızı kullanacağız sanırım.
Aynen öyle. Ben yine e, bir e, göz kararı isot biber atıyorum.
Sotumuz var. Acı kullanacak mıyız?
Yine acı biber kullanıyorum. O olmazsa olmazımız. Bu Adana, Maraş ve Kilis'te geçen bir biberdir.
Evet.
Ve biz oradan getiriyoruz. Gördüğünüz gibi içerisinde hiç tohum yoktur. Bazı biberlerin içerisinde tohum ve beyazlık hissedersiniz. Rengi açık kırmızıysa o baharat e, değiştirilmiştir. Dolayısıyla bu lezzeti lütfen e, ihmal etmeyiniz. Ve ben buna bir miktar da buradan sarımsak koyacağım.
Evet.
E, bunu normalde fare dişi doğramamız gerekiyordu. Ama ben fare dişinden daha çok her yere yansısın diye dövülmüş sarımsak koydum.
Evet.
E, bir de tuzumuz var. Sen
Bunu yine ilave edeyim şöyle.
karabiberimizi atmış mıydık? Onu da atacağız.
Karabiber ben biraz atayım şöyle.
Bir tutam daha atabilirsin.
Tabii.
Evet. Şimdi bunu etle beraber sarımsağı da yedirerek bütün hepsini harmanladık.
Ben bunu çiğ de yerim. <laughs>
Yani zaten size bir şey söyleyeyim mi? Biz bir gün Paris'e gitmiştik. Ee, Fransızca bilmiyoruz. İngilizce bilen arkadaşlar var. İ- Almanca bilen arkadaşlar var. Bir tek isim olarak steak tartar.
Evet.
seksen beş yılı bu, sen yoksun o zaman sanıyorum.
<laughs> Ben yokum daha.
Dedik ya yiyeceğiz. Adam Fransızlarda böyle bir şövenizm var. Kesinlikle şey söylemiyorlar. Yani hangi e, lisanı bilse bile Fransızca konuşmaya zorluyorlar. Dedik ki içinde en çok aklımıza şey yattı, steak. Hadi dedik steak tartar yiyelim ama steak tartar bilmiyoruz. O zamanlar yeni dünya açılıyoruz falan.
Evet.
İlk yurt dışına çıkışımız. Orada steak tartar istedik. Geldi böyle bir çiğ et. Baharatı da yok, hiçbir şey yok. Sen baharatlandırıyorsun. Soğanla biraz maydanoz var sanıyorum içinde. Biz onu görünce şok olduk tabii. Adama dedik ki bunu göndür, götür pişir diyoruz. Kuk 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 diyoruz. <laughs> Adam bize aval aval bakıyor. Bu sonra anladım ki çiğ köfteye git pişir gel demeye benzer. Öyle bir anım var.
Evet.
Bu da şimdi steak tartarın çiğ olanı yiyebilirsiniz yani. Daha da lezzetli, doğru bir saptamaydı o.
Tabii ki de.
Burada da ben yine tabanına bu sefer e, kilis tavadan farklı olarak patates koyuyorum.
Patates koyuyoruz.
Ama siz bunu isterseniz yine e, patlıcan da koyabilirsiniz. Patlıcanı çok severseniz.
Vallahi ben patlıcanı kızartıp koyardım. Kaloriyi seviyorum.
Ama bu kendi kendine zaten pişecek kızartmadan.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bizim harmanladığımız eti de bunun üzerine serpiyoruz böyle.
Ben bu tarifi de yapacağım.
Bu da güzel bir,
Altına da size etiketleyeceğim. Recai Çakır farkıyla yazacağım.
evet. Çok beğeneceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla evde kuşbaşı sevenler kuşbaşıdan Halep tava, bir namı değer Arap tava diyebilirler. Bir de e, kıymadan isterlerse o zaman da kilis tava yapmış olurlar. Sadece içine konulan malzemeler biraz farklıdır. Onu da biraz önce tarif ettik. Diğer videomuzda da şeyi tarif etmiştik, kilis tavayı.
Şu, şuradan ben size domates, biber.
Şimdi yine burada domatesleri doğrayacağız. Aynı şekilde dörde bölmemiz yetiyor. Bunlar da yerken kenardan lezzet veriyor. Biraz da, biraz da dekoratif oluyor tabii.
Ben kenarına biraz da sam sa- sarımsak da dizerdim kenarına, böyle güzel köz olurdu.
Evet. Olur aslında.
Yani yemek aslında bana göre kişisel yorumdur. Ben yıllar evvel yine bir arkadaşımın Danimarka'da evine gittim. Ya dedi evde bir şeyler yapalım. Dedim buzdolabında ne var? Açtı bana bir beş stroganoff gördüm. İşte burada çok özel bir peynir gördüm. İşte domates biber de var. Kendi kendime bir yemek yaptım orada. Bir stroganoff'tan tavada bir onu çırptım. Üzerine de çok güzel o kaşarı rendeledim. Bir de ufak fırına attık, çıkarttık. İlk defa bir yemek oldu. Yani
Recai Bey'le ilk tanıştığımda zaten bana bunu söyledi. Ben senin evine geleyim dedi. Buzdolabını açayım dedi. Sana çok güzel yemekler yaparım dedi. <laughs>
yani yemek bence malzemeyi düşündüğün ana bağlı. O an yapabilirsin yani. Malzeme şart değil. Bu sefer biraz farklı yapalım.
Yandı zaten biberden.
Biraz farklı yapalım bu sefer. Şundakiler tavadan düşebiliyor. Ve şunu gitsek daha iyi olacak. Bütün parçaları araya sıkıştıramayacaktık biberleri. Keserek koyalım dedim.
Biberlerimiz de hazır.
Evet arkadaşlar. Bu da tavamız. Halep tava.
Bu da hazır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Buna gidiyor arkadaşlar. Pidelerin arasından da şöyle Arap tavayı da ben alayım. Aa, hızlı bir şekilde buradan direkt tepsisinden yiyelim.
Deneyelim bakalım.
Şöyle patatesinden de alayım. Patates de bir güzel pişmiş. Yumuşacık.
Sınıfı geçtim.
Sınıfı nasıl geçmesin. Kuyruk yağları da böyle cips gibi çıtır çıtır geliyor. Bütün lezzeti en son patlatıyor. Bu da çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Bir daha MasterChef olursa aday olayım mı? Ne dersin?
Bir daha MasterChef olursa aday olmasanız da ben sizi en güzel şekilde temsil edeceğim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Görüşmek üzere.